Peki biz menünü merak ediyoruz. Hazır mısınız? Bakalım Nazmiye ablanın menüsünden daha iddialı bir menü yaptın mı?
Tabii ki, tabii ki. Lebeniye çorbası, ara sıcak, Arnavut böreği, dolma ve tavuk salatası, yoğurtlu tavuk salatası. Ana yemek, patates püresi yatağında et sote, garnitürlü pirinç pilavı, tatlımda muhallebili kadayıf tatlısı. Mevsim salatası var bir de. Pardon.
Menüyü zor görmedim, mantıklı görmedim. Birbirine de uygun değildi.
Peki o zaman evi gezelim mi?
Teşekkür ederim ben de.
Gezelim.
Evet, 3 çocuklu Züleyha Hanım bakalım evi ne kadar temizlemiş, detaylarda neler var.
Gelin buyurun.
Haydi buyurun mutfaktan başlayalım.
Mutfakta aspiratörün motoru yağlıydı, yapış yapıştı.
Çamaşır makinesinde ufak tefek gördük. Yani anlattığın kadar değildi. Çok ideali düşünüyordum ama değildi.
Oh, evet, hanımlar gittiler.
Evet.
Bayağı da didiklediler.
Ya inşallah bir şey bulmamışlardır.
Ablanın adını gene haberi unutuyorum.
Nazmiye.
Hayır, siyah takıntısı olan Nurgül abla aspiratörün şeyini sökmüş.
Nurgül.
MOTOR YAĞLI dedi. Elime ya, filtresini çıkartmış.
Neyini sökmüş ya?
MOTOR YAĞLI dedi. Yapış yapış dedi. Bir de şu peteğin altından toz çıkardı. Peçeteyle aldı. Gezdiler mutfağı falan bayağı bu lastik alanına varana kadar.
Şey salonunda.
Şu salonu peteğin altına aldı peçeteyle. O benim aldığım yeri aldı galiba, peçeteyi gösterdi.
He. Tamam.
Banyoyu falan gezdi. Yani bayağı didiklediler.
Evet.
Peki biz ne yapacağız şimdi?
Kapatalım gidelim.
Hadi dükkanı kapatıyoruz. Kalkalım, kovamıza suyumuzu koyalım.
Tamam.
O peteğin altı dedi ya, bugün bak hangi kameraysa orayı en detaylı şekilde çeksinler. Parmaklarımızı sokacağız oralara.
Tamam.
Sileceğiz, süpüreceğiz. Sonra menümüz var tabii. Ama ondan önce etap var bir de.
Nasıl?
Etap var biliyorsun ki bir fazla puan alabilmen için.
Evet.
Zorlu bir etabımız var.
Ya.
Kız sen programı izlemiyor musun?
Ay.
Hani ütü yaptık, kahvelerle halıları sildik, çamaşır makineleri, kurtlu buzdolapları temizledik. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Peki. Bugün inanılmaz bir etap var. Mide problemin var mı?
Mide problemi.
Hani böyle kokudan moktan tiskiniyor musun?
Evet, koku, evet.
Çocuklar istifra edince temizleyebiliyor musun?
Çok şükür öyle çok fazla öyle şeyler olmuyor ama yani tabii.
Ha, tabii kendi çocuğun şimdi o sana kokmaz.
Aynen.
Hiç bebek bezi yıkadınız mı?
Hayır tabii.
Amerikan bezi şu bir patiska olanlardan.
Hayır canım.
O zaman etapta görüşürüz.
Hadi gel. Gel. Hazır bez, hazır bez. Artık her yerde hazır bez. Haydi bakalım efendim. Temizliğimize birazdan ekranlarda olacağız. Kameramanlarımız inanılmaz hashtag çekimiyle peteğin en derinlemesine nerelerinde kir birikiyor birazdan sizlerle olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.